Geldiğini öğrenmiş buluyoruz. İbrahim Çelikkol ayağının tozuyla gelmiş ve Fenerbahçe'nin ünlü futbolcusu Selçuk Şahin'le kavgaya girişmiş.
Aa, niye?
Niye? Eşine, Selçuk Şahin'in eşine omuz atmış.
İbrahim Çelikkol.
Yanlışlıkla. Evet.
Allah nerede?
Şimdi çapkınlıklarıyla tanınan oyuncu İbrahim Çelikkol ve Fenerbahçeli Selçuk Şahin önceki gün Ortaköy'deki ünlü bir mekanda birbirine girdi.
Çelikkol.
Bir buçuk ay A B D'de kalıp döner dönmez soluğu gece kulübünde alan ünlü oyuncu mekan çıkışında futbolcu Selçuk Şahin'in nişanlısına çarpınca milli yıldız çileden çıktı. Bu arada eşi değilmiş, nişanlısıymış pardon.
Yanlışlıkla çarpmıştır. Olacak şey mi bu?
Nişanlısını kapının önünde bekleyen otomobiline bindirip koşarak Çelikkol'un yanına giden Şahin oyuncuyu itip vurmaya çalıştı. İbrahim Çelikkol da Şahin'e aynı şekilde karşılık verince devreye bodyguardlar girdi. Kavga güçlükle önlenirken hem Çelikkol hem Şahin güçlükle sakinleştirildi. Geldiğini öğrenmiş buluyoruz. İbrahim Çelikkol ayağının tozuyla gelmiş ve Fenerbahçe'nin ünlü futbolcusu Selçuk Şahin'le kavgaya girişmiş.
Aa, niye?
Niye? Eşine, Selçuk Şahin'in eşine omuz atmış.
İbrahim Çelikkol.
Yanlışlıkla. Evet.
Allah nerede?
Şimdi çapkınlıklarıyla tanınan oyuncu İbrahim Çelikkol ve Fenerbahçeli Selçuk Şahin önceki gün Ortaköy'deki ünlü bir mekanda birbirine girdi.
Çelikkol.
Bir buçuk ay A B D'de kalıp döner dönmez soluğu gece kulübünde alan ünlü oyuncu mekan çıkışında futbolcu Selçuk Şahin'in nişanlısına çarpınca milli yıldız çileden çıktı. Bu arada eşi değilmiş, nişanlısıymış pardon.
Yanlışlıkla çarpmıştır. Olacak şey mi bu?
Nişanlısını kapının önünde bekleyen otomobiline bindirip koşarak Çelikkol'un yanına giden Şahin oyuncuyu itip vurmaya çalıştı. İbrahim